Ah. Oliver, Oliver dikkat et. Boy. Oliver hangi nesneler batıyor, hangi nesneler yüzüyor bulalım. Hadi. Al. Toplayalım. Evet yehu. Hadi Oliver, hadi. Boy. <laughs> Aferin. Arabalardan hangisinin battığını yüzdüğünü bulalım. Hmm, batıyor. Wow. Hadi. Wow. Vay. Yehu. Oliver haklısın. Battı. Yaşasın. Karpuz. Hayya. Oh. <laughs> <laughs> bak. Aa. Oh. Yüzüyor. Hadi, hadi. Oh. Oh. Çok ağır. Oh. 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 Aa. Ah. <laughs> Yaşasın. La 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 la. Oyuncak kamyon batacak mı? <laughs> Yüzüyor. Olay var. Sence top batacak mı? Yüzecek mi? Hmm. Yüzer. Deneyelim. Evet. Yaşasın. Plastik masa. Yüzdü. Legolar. Mükemmel. Yüzdü. Bu dambıl. Çok hızlı. Battı. Hadi bu evi suya koyalım. Tamam anne. Battı. Vay. Teşekkürler. Yaşasın. Yaşasın. var. sürpriz yumurta. Al. Hadi alalım. Hadi. Yeah. Dev çikolata yumurta batacak mı? Yüzecek mi? Um. Batmadı mı? Sürpriz yumurta yüzüyor. İnanılmaz. Aa. bu buz batar mı yoksa yüzer mi? Yüzer, yüzer, yüzer. Kontrol edelim. Evet. Aa, süper. Yüzdü. Araba lastikleri. Piu, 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 piu. Yehu! Yüzüyor. Dondurma. Aa. Wow. My mom. Hadi. Yehu. La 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 la. Hadi kontrol edelim. Sanırım uçak yüzecek. Hmm, batay. Vay. Yüzdü. <laughs> Oyun hamuruna bakalım. Yüzdü. Vay. Su balonları. Aferin. Çok güzel. Yüzdüler. Ördekler. <laughs> Hoşça kal. İşe gitme zamanı. <laughs> ne? Ha? Merhaba baba. Araba havuzu koymak için uygun değil. Hay <laughs> Bu inanılmaz. Hadi gel bakalım bunu nasıl yaptı? Ah! <gülüyor> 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 Buldum. Ha? Ha? Oliver? Merhaba. Sana da merhaba. <laughs> Oliver yemek odası havuzu koymak için uygun değil. Ah, ah hayır. Güle güle. Güle güle. Görüşürüz. La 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 la. Merhaba anne. Asansör havuz için uygun bir yer değil. hayaksi ah hayır. Tamam anne. Güle güle. Güle güle. Ha <laughs> ha ne? <Gülüyor> ha. Bu da ne? Merhaba, merhaba. <laughs> Dolap havuz için uygun bir yer değil. Tamam baba, tamam baba. <laughs> Çocuklar. Diana, okula gitme zamanı. Piş, piş, piş. Diana. Piş, piş, piş. <laughs> Günaydın anne. Günaydın. <laughs> Diana, yatak havuz için uygun bir yer değil. Ups, hayaksi. Bilmiyordum. <laughs> Hoşça kal. Çocuklar. Dışarı gelin. Gelin. Tamam, tamam. Vay, vay. Gelin hadi. C. İstediğim bir havuz. Yaşasın.